Merhaba arkadaşlar. Kalamar lambalarımız şu an hala hazırda yapıldı. %100 epoksiden. %100 su geçirmez. Testini yapalım. Yeşil ışığımız arkadaşlar. Bunlar kalamar avı için olmazsa olmaz. Mükemmel, uzun uzun zaman kullanabileceğiniz ürünler. Şöyle gördüğünüz gibi. Yeşil ışıktır arkadaşlar. Yeşil ışık bildiğiniz üzere kalamar için oldukça verimli olan bir ışık. Şimdiden rast gelsin.